Karşı şeritten Mercedes. Karşı şeritten Mercedes.
Evet, o gece ben de o olayla karşı karşıyaydım. O gün evime gidiyordum. Bir de baktım ki karşıdan şeritten bir araba geçiyordu. Ve şok oldum. Bir anda durdum böyle, ne yapabilirim kendi adıma. Çünkü karşı tarafta şeritteki arabaları çarptığı an düşünsene, bir hayat, bir kişinin zevki uğruna, adrenalin uğruna karşıdaki insanların hayatına son bulacak. Elime aldım telefonu, direkt kamerayla kayıda başladım. Ne kadar, nereye ulaşabilirim diye. Çünkü elimde bir delil var. Plakasını almak istedim. Düşünür müsünüz? Ve ben o karşı taraftaki arabalardan bir tanesinden ben olabilirdim. Ailem olabilirdi. Hiç önemli değil. Bizden biri, bir halkımız yani, ya ben ya onlar, hiç fark etmez. Bir hayat söz konusuydu çünkü. Çok şükür hiç kimsenin başına bir iş gelmeden son bulundu. Bir kişinin zevki uğruna yaşadığı travma, yaşadığı adrenalin uğruna hayatlar son bulmasın. Bu kişi bence trafikle alakası men edilsin. Bir daha trafiğe ve arabanın üzerine çıkmasın.